Herkese günaydın.
Gelir misin?
Selen, anneciğim.
Tamam kapıyı kilitledik, hadi gel.
Kukuk. Bay bay.
Hadi bay bay, gidiyoruz.
Tamam, bay bay, biz gidiyoruz.
Bay bay.
Savaşı, wow, bak asansör açılıyor.
Bak kapı açık.
<gasps> Bay bay. Günaydın arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, biz erkenden kalkıp şimdi alışverişe gidiyoruz. Arabayı falan temizleyeceğiz. Öyle. Selen'in de burada. Savaş da burada. Ölü gibi. Arkadaşlar ben alışveriş yaptık ettik derken, yani Savaş'ta alışveriş yaptık, arabayı temizledik. Şimdi de bakım günü. Bakım yaptırıyorum. Tırnaklarına, ondan sonra kirpiklerim olsun. Yengem de var. O şu an kirpiklerini yaptırıyor. Saçımı yiyorum çünkü elim müsait değil, çekemiyorum. Size birazdan şey göstereceğim, fiyat bilgilerini falan vereceğim. Ve tam burayı göstereceğim. Nereye park edebileceğinizi göstereceğim. Çünkü çok soran oldu. Bir de burası gerçekten çok ucuza yaptırıyor. Zaten fiyatları görünce anlayacaksınız. Birazdan her şeyi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ben bittim. Bakın kirpiklerim de bitti. Yeni tazelendiler güzelce. Arkadaşlar ben buraya park ettim. Buradan böyle giriyorsunuz, park edebiliyorsunuz böyle buraya. Aynen, ama sadece buraya girdiğinizde. Ve şimdi size içeriği de göstereyim hemen. Size fiyatları da göstereyim. Böyle. Bakın buradan da çıkayım. Aynen böyle giriyorsunuz. Buradan park edebiliyorsunuz. Burası. Ben buradan böyle geldim. Hadi bakalım. Bittim arkadaşlar. Karnımdan dolayı biraz zor yattım ama becerdim. Kirpiklerim yine efsane oldu. Yani ben beğendim siz. Sadece kaşlarımı evde boyayacağım. Dünden yanmıştım. Bakın yengem de burada. O da yaptırdı kirpiklerini. Çok güzel duruyor. <laughs> Göz rengi falan çok güzel duruyor. Hadi bakalım gidelim. Has. Arkadaşlar şimdi dondurma yemeye geldik. Bayağı dolu burası. Sabrina'nınki hala gelmedi. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Selen'in tepkisini size çekeceğim. Ama eğer tabii ki üstü müsaitse üstü müsait çekemeyeceğim. Hadi gidelim bakalım.
Arkadaşlar eve geldiğime o kadar sevindim ki size anlatamam. Ama hemen arkasından Savaş da çıktı. Sonra Savaş'ın arkasından ağladı. Neyse Savaş da işini halletsin. Ondan sonra dedik bir şeyler yaparız belki daha parka falan çıkarız ya da bilmiyorum. Kaşlarımı boyamak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra yemek hazırlayacağım. Evi toparlayacağım biraz. Aslında zaten evi toparlamıştım. Ama işte evde olunca ev dağılıyor. O yüzden ev dağınık bayağı. Hemen bir süpürge falan geçirmek istiyorum eve. Geleceğim mi anne? Gel hallo de bir. Gel. Bak buraya hallo de gel. Gel anneciğim. Gel bana. Gel, ben seni çok özledim. Gel kızım benim gel. Ayağına mı takıldı anne? Hallo de ablalara. Senin saçın başın dağılmış bir tanem benim. Sen böyle bir şey göremezsin ki. Gel senin saçını da yapalım gel. Vallahi kamerayı Selen çevirdi, ben değil. <laughs> Hallo de, evet aşkım, aferin benim kızım. Öpücük de mi yolluyorsun sen? Ya. Sıcak değil mi annem? Ne oldu annem? Hafafımız yok ki, bizim köpeğimiz yok ki bir tanem. Hafaf deyip duruyorsun. Hı? Ama dur bekle anne, şunu sana bir bağlasın. Vallahi arkadaşlar evdeki saç bağlama tarzımız böyle kızımla. Değil mi anneciğim? Tık tık. Anne öpücük verme, özledin mi anne? <laughs> Anne. Düşürdük telefonu. Telefonu düşürdük. Ne, vlog mu çekeceksin? Tamam öyle koyalım. Dur. Bak bak seni buraya bak böyle koyalım mı? Oldu mu şimdi? Hadi, hadi yemek yap arkadaşlarına. Hadi onlara muz ver. Hadi. Hani senin muzun yarısı Selen? Muzun yarısı nerede anneciğim?
Anne.
Efendim annem. Anneciğim ama bu odayı çok dağıttın ve sen nasıl oynayacaksın? Burada basacak yerin kalmamış. Ha?
Ne yapıyorsun? Kendini göster, böyle yap. C E yap. C E yap. Ama bak burada yap. Bak bak bak. C E yap şimdi. C E. Hadi C E. C E. Evet arkadaşlar, şimdi kaşlarımı boyadım. Arkadaşlar benim, bilmiyorum söyledim mi hatırlamıyorum ama benim saçlarım, söyledim galiba. Benim kıllarım, kaş kıllarım yani karardığımda böyle saçlarımın, kıllarımın rengi acayip sararıyor. Mesela burada fark ediyorsanız eğer, yani şurada da kaşlarımda da öyle böyle kaşlarım kayboluyor. Şimdi biraz boyadım ama fazla bekletmedim. Yani biraz daha boyamam lazım. Normalde kıllarım var ama görünmüyorlar. Hele şu ortaları hiç görünmüyorlar. Ama canlı görüyorsun ama kameralarda görmüyorsun. Yani o kadar şey ki uzaktan böyle görmüyorum. Mesela aynaya yaklaştığımda görüyorum. Öyle. Şimdi biraz çok hafif boyadım. Fazla abartmadım. Aslında biraz daha bekletmek isterdim ama korkuyorum yani çok fazla kalacak diye böyle oldu şimdilik. Arkadaşlar meyve yiyor şimdi. Hava karardı bile. Yemin ederim size ev o kadar sıcak ki. Yani o kadar bunalımdayız ki anlatamam. Şu an şimşek vurdu. Aynen. Öyle şimdi bir meyve yiyelim. Selen saldırdı bile. Anneciğim bir tane bir tane yiyorsun, tamam mı? Ne oldu? Ekşi mi ama küçük onlar. Ah, tamam koy oraya, aferin sana. Arkadaşlar şu an öyle bir yağmur yağıyor ki, öyle bir şimşek vuruyor ki size anlatamam. Selen'e hemen banyosunu da yaptıracağım şimdi. Yatıracağım. Ay acayip var, şimşek var.